Aha, pardon. Titanlar geliyor, ne yapayım? Anandır. Hoppa, gel bakayım. Abi beni bırak abi. Al bakayım böcek. Onu götüne sokacağım, dikkatli ol. Bak sen. Gel bakayım, patates yapacağım. Kolaysa gel yap. Yavşan. Allahu Ekber. Hoppa. Ben o lazerlerde öleceğimi sandım. Allahu Ekber. Ben mal mıyım oğlum? Evet, sen bir malsın. Ay vallahi çok işledi. Lan bıraksana. Gücü yemiyor. <laughs> Gel bakayım pezevenk. Allahu Ekber. <laughs> Öleceksin. Aynen, aynen, aynen. Hadi bakayım. Anana adam aynen aynen dedi. Üç kere yenmeye başladı. Abi ben Suriye. Lan. Aras bum bum Suriye Suriye. Lan ne oluyor amına? Lan bir çekilin. Hadi hadi siz şöyle yana kayın. Senin beyniniz. Aa! Vay pezevenk. Seni öldüreceğim. Aynen. Hoppa. Sen korumayı takmışsın. Adam mı sandın lan kendini? Şunları çıkart çıkart. Ben diş doktoruyum. Ananı diş doktor seni. Yani şuradaki dişini alacağım. Ananın benim dişimi kimse alamaz. Lan çürük dişim var. Anam. Delirttiniz oğlum beni. Neredesin lan? Seni bulardan var ya. Seni var ya. Anana. Lan. Bekle ama. Lan pezevenke bak, hadi ben gidelim. Nereye gittin lan? Sesleri geliyor benim. <laughs> Sanki duymadım. Hoppa Ahmet, ne yapıyorsun? Ananın Ahmet'i. Aha, enayi malı. <laughs> Gel bakayım. Hadi şuna git. Ben mal mıyım oğlum onu tutmayacak kadar. Anam. Al lan bunları da. Oo. Teşekkür ederim. Ananı satayım. Ne oluyor lan? Aa, benim. <laughs> Beyinsiz tuzağıma düştü. Anandır o beyinsiz. Aa. Ver şunu ananı. Aa. Vay pezevenk oğlu.
<laughs> Allahu Ekber. Aa! Vay pezevenk oğlum. Benimkini yemişsin. Al bakayım oyuncak. Ananı. Vay vay. Anan anan. Lan ne oluyor lan? Bu senin kardeşin mi? Al bakayım bombi. Ben mal mıyım oğlum ben onun kardeşi? Anan.
Hadi ben gider. Upi.
Her şey senin yüzünden oluyor. Lan bir siktir git, her gelen bana mı dalacak? Hay bu da geldi. Sus lan ya.
Aa, hadi ben gidiyorum.
Siktir git. Tutsaydım var ya seni orada yapacaktım. Boy pezevenk oluyor. Kaçacağını sanıyor. Bu namına vasıtayı bir boka yaramıyor. Lan ne yerden ne buldum? Ananı satayım. Uy. Pranger için.